Merhaba şampiyonlar, Maridoss ekranlarına hoş geldiniz. Cesur Düello dördüncü bölümdeyiz dostlar. Bu bölümde teknoloji ve kozmik saldırganlarla ilerlememiz gerekiyor. Bu bölümün boss'u Lady Deathstrike'a kozmik şampiyonlarla dalmanız daha sağlıklı oluyor. Diğer kalan rakiplere de şok zayıflatıcısı verebilen teknoloji şampiyonlarıyla oynadığınız zaman çok daha iyi avantaj elde ediyorsunuz. Rakibin üzerine şok verme yeteneği yoksa teknoloji saldırganının güç kilidi, güç yakma veya güç boşaltması özelliklerine sahip oluyorsa eğer, o zaman yine pasif olarak şok verebiliyor. Karo'nun böyle bir özelliği var. Şok uygulanan rakibe saldırdığınız zaman beş adete kadar olmak üzere hiddet yükü toplamış oluyorsunuz. Shuri Spider-Man'i o şekilde tokatladı gördüğünüz gibi. Lady Deathstrike'a karşı dikkat etmeniz gereken tek şey kozmik saldırganların kanama bağışıklığı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü siz siper uyguladığınız zaman üzerinize muazzam derecede hasar verebilen beş adetlik kanama zayıflatıcısı alıyorsunuz. O da neredeyse öldürmüş oluyor zaten. Burada Cosmic Ghost Rider'la bir L iki sonrası işi bitirmem gerekiyordu ama işler yoluna girmedi. Zırh kırıklarını kaybettikten sonra bu şekilde biraz uğraşmış oldum ve şu an yeniliyor canını. İki kere üst üste geriye atıldığınız zaman da üzerinize ezme yükü alıyorsunuz. Ona da dikkat etmeniz lazım. Blok uygulasanız dahi rakip engellenemez gibi davranmış oluyor. Burada çok gereksiz uzamış oldu. Sağlık olsun. Gördüğünüz gibi üzerimize attığı parçalamalar onlar da muazzam derecede canımızı götürüyor ama bir şekilde halletmiş olduk. Tekledik mi? Tekledik. Hatice'ye değil neticeye bakıyoruz. Rastgele de seçebilirsiniz dediğim gibi. Ben çoğu karakteri rastgele seçeceğim. Yine diğer bölümlerimde de yaptığım gibi her karakterle buraların geçilebileceğini gösterme amacıyla dostlar. Nimrod zaten en büyük özelliği şok zayıflatıcıları, biliyorsunuz ki şok zayıflatıcılarıyla devasa hasar verebilen bir karakter. Bu haritanın ikinci fazından itibaren burada bir özellik daha var arkadaşlar. O da siz rakip özel saldırı kullandığı sürece bir güç çubuğu kazanmış oluyorsunuz. Onun dışında güç kazanamıyorsunuz.
Örneğin burada Kaptan Amerika'ya Jack O'Lantern'la giriyorum çünkü zaten Kaptan Amerika savunma yeteneği, savunma skalası olarak çok da donanımlı bir karakter değil. Yani bizi zorlamayacağı için hiddet takviyemiz olmasa da kısa sürede geçebileceğimiz bir karakter. Onun için şok zayıflatıcısıyla hiddet setleri biriktirmeme gerek kalmadan gördüğünüz gibi bu şekilde kolayca öldürüyor. Dostlar, yine rastgele seçiyorum ama burada Rezil Demir Adam zaten şok zayıflatıcılarıyla ve küçük küçük güç yakmalarla beş adet hiddet setini çok çabuk tamamladı gördüğünüz gibi. Zaten Cesur Düello haritalarında her zaman karolar belirtilen sınıflardaki şampiyonların genel olarak özelliklerine uygun bir biçimde seçiliyor. Gördüğünüz gibi bu da çok çabuk bitti. Burada tabii ki Guardian'a Warlock'la girmek çok mantıklı değil. Size tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi biraz rastgele seçtim. Ama bununla da geçebiliriz. Sebebi özel saldırılar sırasında tabii ki de otoblok açması. Warlock da zaten birinci özel saldırısıyla rakibe şok verebilen bir karakter. E bu sebepten birazcık uzun sürmüş olacak. Buraları hızlandırıyorum ki çok fazla uzun sürüp de izleyeni sıkmasın diye. En azından hızlandırarak kısaltmış oluyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi otoblok açtı mesela. Bir de ustalıklarımı gösterdiğim bir video gelecek arkadaşlar. Karakterlerimin gerçekten dayanıklı olduğunu söyleyen birçok arkadaşım var. Ben zaten hani kanama, zehir gibi ekstrem ustalıkları hiçbir zaman açmıyorum. Çünkü benim kontrolümdeyken de dayanıklı olması gerekiyor karakterlerimin. Özellikle savaş alanı şu an oyunun çoğunluğunu kapsıyor ve gerçekten çok önemli bir yer. O yüzden kanama, zehir gibi ustalıklar biraz daha tarihe karışmış gözüyle bakıyorum. Normal Everest maceraları oynadığım zaman dahi kanama, zehir ustalıklarımı açmadım. Ha istesem tabii ki de açarım. Hatta elimde fazladan karbonadyum çekirdekleri dahi var. Ama dediğim gibi açmayacağım. Oyuna belki farklı bir revizyon gelir. Ancak o zaman düşünebilirim. Farklı ustalıklar eklenirse ancak o zaman değiştiririm var olan ustalıklarımı. Karakterlerimin dayanıklı olması her zaman daha çok işime yarıyor.
Burada ezme yükü aldığınız zaman bazen el becerisi yapsanız bile rakip gelebiliyor. Gördüğünüz gibi yani ben normalde kaçmaya çalışıyorum ama bazen algılama hatası alıyorum. Ha belki de o an tam basmamış o da olabilirim. Benim de hatam olabilir. O çok önemli değil. Ama maalesef ki o kanamalardan nasibimizi aldık. Önemli değil. Yılanla devam edeceğim. Bu da uygun karakter seçmediğim için yine uzun süren dövüşlerden biri olmuş olacak. Ancak önemli olan diriltme veya cam potu kullanmadan geçebilmek buraları. Ne kadar çok darbe alsam da buraları sorunsuz bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. altı yıldızlı tozlu yılanla tokatladık. Artık son fazla doğru geçiyoruz. Bir tane nakavtımız var. Önemli değil. İki karakterle de tamamlayabiliriz. Son fazla da bir özellik daha ekleniyor. Sadece andaçları devreye soktuğunuz zaman bir miktar güç çubuğu aktarılmış oluyor sizlere. Onun dışında da çok az bir güç kazanımı özelliğiniz oluyor. Bu da sorun değil. Ultron'la tokatladık Falcon'ı. Bu sefer yedi yıldızlı R üç Warlock'la giriyoruz Yeşilcin'e. Burada tabi L bir L iki atarken engellenemez olursa kaçma ihtimalimiz biliyorsunuz ki çok düşük. O yüzden sürekli olarak güç boşalması uygulayacağız üzerine. E son fazla engellenemez açmıyor zaten. Boss'tan önceki kısımdan bahsediyorum dostlar. Yeşilcin'i de böyle geçiyoruz. Şimdi ana boss'tayız. Lady Deathstrike ana boss'tayız. Dakika bir gol bir, hemen hatayla başladık ama sorun değil.
Şu an yılanla tekleyemezsem üzülürüm. Bakalım neler yapacağız. Lady Deathstrike'ı alıkoymak çok yararlı. Evet, burada köşeye sıkışmak gerçekten çok tehlikeli. Yani L üçü vurmadan bir özel saldırı daha attı bana. Ölümsüzlük devreye girer mi bilmiyorum çünkü iyileşme yeteneklerinizi ustalıklarınız dahil son derece etkisizleştiren bir karo var. Bakıyorum, evet, ölümsüzlük devreye girdi. Can da basıyor, güzel. Tekrardan aynı hataya düşmeden kalan yüz kırk, yüzde kırk altılık canı götürmemiz gerekiyor. Burada sürekli olarak L üç spamlayacağım. Daha yararlı olacak. Hem yılanın açtığı özellikleri patlamış olacak. Hem de gördüğünüz gibi ciddi yüzümüzle karşılaşmış olacak. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.